Günaydın İznik Denizi. Günaydın millet. Günaydın benim zeytin ağacım. Şu zeytin ağacını şu zeytin ağacını ben özenle budadığım, daha doğrusu budanmıştı. Bunlar iki ağaçtılar. Biri de burada. Buna el vurmadım. Burada bütün dalların ucu uyanmış. Yani bunu size görsel olarak anlatmak istiyorum ki iki yan yana olan ağaç, bakımı aynı, toprağı aynı, var olan enerjisini nasıl yönetebilirsiniz ve bu yönetmelikteki bilgi temel. Şimdi size geçen defa bu dalı göstermiştim. Budanmasına rağmen oradan dal ucu, bunu biz istemiyoruz demiştik. Hatta şşt, gitti demiştik. Şimdi burada ikinci dal ucunda çiçek de var demiştik. Hadi çiçeğini de kıralım. Kırdık çiçeğini de şşt, gitti. Niye şşt, gitti de onu da anlatalım. Bu zeytin ağacında farklı bir yaklaşım yapın. Düşünün ki bütün dallardaki şu ağaç size gösteriyor. Şu yaprağı atmak istiyorum. O zaman bunu da yardımcı oluyoruz. Biz atıyoruz. Yani ağaç yükünü gösteriyor. Zaten o yapraklar üç yıllıktı, dört yıllıktı. Onları ben artık taşıyamıyorum. Lütfen yardımcı olun bana. Tabii insanoğlu insanoğlunun dilinden zor anlar. Bazen hiç anlamak da istemez. Ama insanoğlu ağacın dilinden, ağaç insanoğlunun dilinden konuşabiliyorsunuzsa anlaması çok kolay. Şimdi ne demiştim? Var olan çiçeklerin sayını düşünün. Örneğin ben şu dalı görsel de demiştim. Görsel tabii ki farklı bir laf. Bu ağacın ben bütün fazla enerjilerini, bura bakın, burada birisi kaçak saraydan çıkma gibi çıkıp kaçıyormuş. Nereye kaçıyorsun? Bunu alıyoruz. Bunu da şşt, gitti. Şimdi burada var olan çiçeklerin sayını sayın. Sadece bu dalda. Biz bunun yüzde onunu Hatta bu dal patlamamıştı demiştim. Buyurun, patlıyor. Şimdi biraz da uzaktan alalım. Patlayan dal buradadır. Tamam mı? Biz bu ağacın bu kısmını full çiçeğe yatırdık. Enerjiyi çiçeklere dedik ve buradan kaçak dal almayacağız. Yeni dallar almayacağız. Bu ağacı hasat dönemi bu kısmı hasat getirdiği için buradan şık keseceğiz. Bu dalı bu dalı bu yıl eğiteceğiz. Bu dal şöyle, bu dal buradan şöyle neredeyse bir kırk elli santı, altmış santı gider. Oralarda çoklu çoklu yan dallar verir. Tabii onun da budaması yapılacak. Bu dal meyve getirdiğinde şöyle gelecek. Bu dalın, o dalın hani yeni iki bin on yedi yılı için çiçek dalı dediğimiz o dalın adına obur dal diyorlar, bubur dal diyorlar. Obur dalın yanındaki obur obur dal diyorlar. Bubur dalın yanındaki bubur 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 dal diyorlar. Ege'de efendim dal yanıklığı diyorlar. Ağacımızı şöyle. Bunlar hepsi hikaye. Bunlar hikaye ve tarihe karışması gerekiyor. Ağacımızda var bir yıllık dallar. Bu dallar çiçek getirecek. Bu yıl bunu buradan kesiyoruz. Obur dal, bu dal yani. <laughs> Bu bur dal buradan çıkıyor. Bu bize bir yıllık yapraklarıyla iki bin on yedide çiçek veriyor. Bu, bu bur dalı da buradan kesiyoruz. Yerine yanı bir dal çıkarıyoruz. Yani bu dal yerinde sayıyor. İstesek büyütüyoruz, istesek kısaltıyoruz. Ağacımızın yaşına göre alttan yukarı bu diyoruz. Yukarıdan aşağıya bu diyoruz. Yani siz artık ağaç budamasının, ağaç zeytin ağacının budamasının özellikle kaydediyorum. Zeytin ağacının budaması bu memleket zeytinden ünlü olmasına rağmen zeytin ağacının budamasını obur bubur buburun buburu oburun oburu hepsi yanlış olmuş. Tabii dünyada ünlü bir kişi gelmiş. Çok çok eskilerden demiş yer küresi yuvarlaktır. Adamcağızı yakmışlar. Şimdi ben de o tabırdan gelmişim. Türkiye'de yakılmak için. Adamcağız farklı şeyler konuşuyor. Obur buburları kabul etmiyor. Belki de yakarlar. Yaksalar da yakmasalar da. Şimdi bu dalın bir görselini yine size demiştim. Kafa kırılmasına rağmen dört tane patladı. Ben buna biraz müsaade ettim. Şimdi bunu dördünü de alıyorum. Buyurun. Çiçekli aldım. Az önce dediğim gibi çiçeklerin hepsini tutturamayacağız zaten. Öyle bir hesap da yapmadık. Ama ne var?
Bu durumda çiçek budaması bile yapabiliyorsunuz. Atıyorum şöyle bir dal. Ucunda var. Şurada bizim faydalı böceğimizi görüyorsunuz. Yardıma gelmiş tabii ki. Şimdi ufak bir dal, şu dal çiçekli ve çok zayıf bir dal. Ben ne demiştim? Zayıf dallardan çiçek almayın. Bunları atabiliyoruz. Şşt, gitti. Onun alt tarafında, onun oburu tarafında, şu hoşuma geldi bu laf, oburu buburu, yani obur dal bubur dal. Şimdi buyurun. Bunlar zayıf dallar çiçekliğine şşt, gitti. Çünkü biz artık ağacın kontrolünü elimizde tuttuğumuz gibi şu daldan örneğin güzeldi, yakışıklıdı, çiçeği alalım. Şu dallardan çiçek alalım. Ama yakışıklı olmayan, çok basırık yerde olan, çok ufak dallardan. Tabii ben bunu her gün size video çekmiyorum ama ben o budamaları yapıyorum. Buyurun. Burada dal ucu patlamış, gözümden kaçmış tabii ki. Biz bunu tekrar alıyoruz. Fışt, gitti. Örneğin şurada patlamayacak, yine iç kısımlarda birisi patlamış, enerji basıyor, onu mecbur ediyor. Tabii o yan dallarda da var. Şimdi obur bubur dediğimde bak şu ufak bir dal. Şunun kendisi enerjisinden beraber patlamış. Biz bunu alalım. Neyse ağacı komple kopardım ama buyurun. Bak şu iki tane çiçek getirmiş ve patlamış. Şimdi benden tekrar verdiğim enerjiden enerji istiyor. Kabul etmiyorum. Şşt, gitti. Şimdi aynı yerde yine de atıyorum şöyle bir dal. Buyurun. Çiçeği zayıf, kendisi patlamak istemiş, patlamış. Ben ise şşt, gitti diyorum bunlara. Yani artık seçeneğiniz var. Ağacın istediğiniz yerinde patlatabiliyorsunuz. İstediğiniz yerinde ağacı. Mesela şu bir yıl buradan getirmiş, getirecek bu yıl ve ucu geliyor. Ben bunu bir sonraki iki bin on yedi yıl için bırakabilirim. Neden ki dal kısadır. Şimdi ucundan ucundan hala bir iki defa ucundan ucundan kabul ederim. Ama tabii ki bu kesilecek aşağı giden. Bu tekrar kaç yılın aşağı gelen, hani buradan zeytin getirmiş, sonra bir de getirmiş, sonra bir de çiçeği açacak. Buyurun. Burada öyle dallar var ki hiç ne dal diyebiliyorsun ne bir şey diyebiliyorsun. Hani göstergelik diyorum ya. Böyle göstergelik iki tane çiçek gösteriyor ve ağacın enerjisini buraya yönetemeseydik işte o da gitti.
Amaç sizlere ispatlamak istediğim konuya gelelim tekrar. Burada var olan çiçekleri yüklesek, çiçeklerin çoxunu tutturabilsek ki böyle bir şeyi hiç ziraat ilminde yapacağını önceden konuşan birini göremedik. Ben görmedim azından. Bunu tutturuyoruz. Bunun yerine o dalı bırakıyoruz. iki bin on yedi dalını. O dal da aynı bunun gibi bunun yerine geliyor. O dal da aynı kendisi gibi bunu istediğimizde geri götürüyoruz, istediğimizde ileri götürüyoruz. Ve bu budamada kontrolümüz altında istediğimiz kadar çiçeği alabiliyorsunuz. Ben o dala yetişemedim tabii ki. Onu da demeliyim. Benim donanımım, merhaba. Benim donanımım yok, merdivenim yok. O dalı yamultamadım aşağı, kırılacak büyük ihtimal. Hatta ağacın kırılması, ağacın kırılması elastikliği veya sertliği belə bir şey ifade ediyor. Nitekim bu dalı kırmak isterseniz yamuluyor. Azacık yamultuyorsunuz, kırılıyor. Onun kendisinin belə bir, nasıl diyeyim, bir kuralı var. Neden ağaç kövrektir, neden ağaç elastiktir? Eskiden biliyordum, şu anda unutmuşum tabii literatürleri. Buyurun. Burada ufacık bir dal, o da şey yapmış. Bize yeni enerjiden nasibini almış, kaçmak istiyor. İşte gitti diyoruz tabii ki. Tabii bu ağaç hala, bu dal hiçbir yerden sürgün vermedi. Tabii ki kesin ki verecek bir yerlerden. Ve ben bu ağacın hasat dönemini sizlere gösterebileceğim. Kıyaslaması için de bu ağacı göstereceğim. Bu ağaca benim elim değmedi. Olduğu gibi yapraklarını gösteriyor. Nerede sarardı, nerede hasta, nerede yardıma ihtiyacı var. Ölmekte olan ağaçtan son enerjilerini almak isteyen, her gün onun suyunu buharlandıran, belki de kendi enerjisini ağaca veren, ama sonuçta ağaç sizden yardım istiyor. Bu iki ağacın ve öteki iki ağacım daha vardı demiştim. Bu iki ağaçların sizlerden en azından hasat tutması, örneğin başı dalım. Bunun da ucuları budanmamış ama obur dalını görüyorsunuz değil mi? Bu kalacak ama diğer ucular budanacak. Biz bunu artık kendimiz için kural haline getirdik. Tabii bunu şu anda kimsenin yapmasını istemiyorum. En azından ben ispatlayayım. Ondan sonra üç yüz yıl bundan önce yer yuvarlaktır diyen adam gibi. Çünkü obur dal diyenlerin sayı aşırı çoktur. Sen de nereden çıktın, sen ne biliyorsun, nereden böyle şeylere dalıyorsun diyen kişiler buyurun. Böyle bir ufacık dal, böyle bir ufacık çiçek. Şşt. Biz bunları kabul etmiyoruz. Nasıl demiştik? Ağacımızda bütün dallar böyle çiçekli, güzel, yakışıklı. Yakışıklı ağacın sahibi de yakışıklı, meyveleri de yakışıklı. Bu tür. İznik Denizi. Dün çok coştu, çok dalgalıydı, çok sinirliydi birilerine. Herhalde sahil oraya kadar vurdu. Bakın çilekenleri oraya kadar getirmiş. Dünkü kadar herhalde burada ben dalga görmemiştim. Tekrar günaydın İznik Denizi. Herkese selamlar millet.